Hocam, tırnak batmasının tedavisi nasıl olur?
Şimdi en temelde aslında problem bir deriye girmiş olan bir yabancı cisim. Bu yabancı cisim oradaki doku bütünlüğünü bozduğu için burada kolaylıkla enfeksiyon gelişebiliyor. O yüzden başlangıçta bizim en çok yaptığımız şeylerden birisi bu enfeksiyonu tedavi etmek. Ama bu olaya matematiksel ya da mekanik olarak bakacak olursak tırnak plağının tekrar yataktan daha dar olmasını sağlayarak biz bunu daha çok tedavi ediyoruz. Bunu yapmak için erken evrelerde işte bazı bantlar kullanılabiliyor. O dönmeyi azaltmak için onu tekrar plağı yukarıya doğru kaldırabiliyoruz ama yerleşmiş olan bir tabloda mutlaka cerrahi yapmak gerekiyor. Burada yaptığımızda genel olarak cerrahide batan kısmın çıkarılıp daha sonra aynı kısmın tekrar kökten gelmesini de engellememiz gerekiyor. Aksi takdirde bu batan kısım tekrar gelip aynı yere giriyor bir yıl sonra örneğin. O yüzden de orayı plağı daraltmak bizim için öncelikli şeylerden birisi. Çok da böyle batma başladıktan sonra, batmanın yerleşik hale geldiğini gördükten sonra çok uzatmadan bu cerrahi yaptırmak kişinin çekeceği ızdırabı da azaltacaktır.